Bu mesele gittiği yere kadar gidecek Ertuğrul. Gitmezse sana da, anama da, otağımıza da zuldür. Lakin mesele bu değildir. Mesele Gündoğdu Bey'imdir. Ümüğüne çöktüğün adam yakında Gündoğdu Bey'imin kayınbabası olacak Ertuğrul. Gonca Gül'le nikahlarına gün sayarken...
İçimizde bu şüphe dururken adamın kızını otağımıza mı alacağız Halime? Gonca Gül Hatun istediği kadar masum olsun. Bu şüphe ortalık yerde durdukça kurulacak yuvanın kıymeti olmaz.
Unutma, bu sadece sana inananların şüphesi Ertuğrul Bey'im.
Anamın otağı sıradan bir çadır değil Halime. Dün anamın otağına gizlice girenlerin fırsat bulduğunda ne yapacaklarını bilemeyiz.
Ya Gonca Gül'le Gündoğdu Bey'imin evliliği ne olacak Ertuğrul Bey'im?
Bu gönül meselesi değildir. Mevzu bahis kaydın istikbalidir. Gerekirse bu evliliğe mani olmak da benim vazifem.
Uğursuz herif.
Destur var mıdır Gümüştekin Bey'im?
Buyur Gündoğdu Bey'im.
Olanlar beni ziyadesiyle üzmüştür beyim.
Talimin hukukunu çiğneyerek beni alplerimizin gözü önünde rezil etti. Yetmedi, herkesin gözü önünde kılıcını gırtlağıma bastırdı. Bu da yetmedi, iftira atarak onurumu ayaklar altına aldı. Sen değil, cümle alem üzülse kaç yazar Gündoğdu Bey. He? Anan geçenlerde o uğursuz emanet yüzünden kızımı sorguladı. Bugün de kardeşin. Aklınca benim ağzımı yokladı. Beni kışkırtıp ağzımdan laf alacağını düşündü. Yazıklar olsun.
Etme beyim. Bunu düzeltmenin bir yolu vardır elbet.
Nesini düzelteceksin Gündoğdu Bey'im? Nesini?
Bundan böyle kızımla nikah nikah yok. Bu meseleyi kendi içinizde halletmeden bir daha çadırımdan içeri adım atmayın.